Bugün Şanlıurfaspor'un 1. Lige çıkma ihtimali ve sonra da Süper Lig'e çıkma ihtimali üzerine konuşacağız. Çıkar mı? Matematiken olmaz. Çıkar. İzleyin beni. Normalde birinci tur, ikinci tur, üçüncü turda Şanlıurfaspor'umuz şu dört takımın galibiyle eşleşecek. Sonra final maçında ise büyük ihtimalle Şanlıurfaspor çıkacak. Onu biraz sonra size söyleyeceğim. Bir de bu takımların galibiyle birlikte maç yapacaklar ve sonra da PTT 1. Lige çıkmış olacaklar. Şimdi geçen senenin Bodrumspor biliyorsunuz. PTT 2. Lig'de playoff'lardan PTT 1. Lig'e çıkmıştı. Bodrumspor'un dış saha puanı 34 puandı. Urfaspor'un dış saha puanı 37 puan. Bucaspor'unki ise 36 puan. Ve şu gördüğünüz 10 takım içerisinde dış saha puanı en yüksek olan Şanlıurfaspor. Niçin bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü final maçı tarafsız bir sahada oynanacak. Yani dış sahada oynanacak. Dış saha puanı kimin iyiyse, dış sahada kim daha tecrübeliyse o hep birinci lige çıkıyor. İkincisi, geçen sene 3. turda ilk maçı deplasmanda yapanlar hep finale kalmışlar. Urfaspor da ilk maçını deplasmanda yapacağı için yine finale kalma ihtimali daha yüksektir. Bodrumspor dış saha puanı 34'tü. Playoff'lardan geldi. Ve 2023 1. Lig'de 4. sırada tamamladı. Urfaspor'umuzun kusura bakma puanı daha yüksek. Dış sahası da daha iyi. Urfaspor'umuz Bodrumspor'a göre şu anda bir tık önde. Niçin ilk üçte tamamlaması? Tüm istatistik bilgiler Şanlıurfaspor'u gösteriyor. Şanlıurfaspor hem 1. Lige çıkacak, büyük bir ihtimalle Süper Lig'e çıkacak Allah'ın izniyle. Burada taraftara çok iş düşüyor. Urfaspor'u destekleyelim, sahip çıkalım. Burada belediyeye çok iş düşüyor, valiliğe çok iş düşüyor. Şanlıurfa sokaklarında ben Şanlıurfaspor'u görmek istiyorum. Ama ne yazık ki Urfa'da hiçbir tabelada, sokaklarda Urfaspor'la alakalı bir şey göremiyorum. Donatın ya donatın. Urfaspor inşallah 1. Lige, sonra da Süper Lig'e çıkar. Turizm noktasında Şanlıurfa'nın üst liglere çıkması her zaman çok önemlidir. Ben geçen gün Diyarbakır'a gittim. Basit bir iş için lokantasına yemek yedim, petrolümden benzin aldım. Marketine girdim, su aldım, yiyecekler aldım. Turizm ve esnafımız için Şanlıurfa'nın tabii ki 1. Lige, sonra da Süper Lig'e çıkması bizim için çok önemlidir.